Evet arkadaşlar. Gene yanık yerindeyiz. İlk önce şunu tanıtayım. Bu tilkimen. Kuşkonmaz aynı zamanda çok lezzetlidir doğal ortamında. <clears throat> Şimdi kuzu göbeklerine gelelim. Şurada kaç tane bulduk? Bir. Şöyle.
Yaklaştırayım biraz. Doğal ortamında.
Evet. Şu bir. Şurada var. İki. Ondan sonra görmüştüm ben buralarda ama. Evet.
Şuralarda var. O arka tarafta var.
Şu 3, şu 4, şu 5, 6, 7, 8. Var mı başka? Evet, 8 tane. Şunu alıyoruz. Evet. Şunlar çok küçük. Şunu da alacağım.
Yarın tekrar geliriz Ramazan.
Aynen.
Kalsın küçükler.
Şu 1, 2, 3, 4 tanesini bırakıyorum. Onları da çek istersen, şöyle yakından görebiliyor musun seyirciler? Evet. Bak şurada bir tane var. Şurada iki tane yan yana çıkmış. Şurada bir tane. Bunları bırakalım. Yarın aynı yerde devam. Etrafında kesim vardır.
Büyüyüp büyümediğini de yarın görmüş oluruz.
Evet, yarın büyümünü görmüş oluruz. Gene etrafına baka duralım. Burada vardır. Çam kökü. Çam köküyle etrafında. Etraf yanık. Geçen 2 sene önceki yangınımız maalesef Seydikemer'de.
Tam tur dönelim.
Aynen.
Güzeller Mahallesi.
Bereketli bir gün bugün. Şöyle çektiğimiz bulduk kuzu göbeklerini de gösterelim. Gelsene şuraya. Şöyle. Şunları da gösterelim şöyle. Evet, kuşkonmazlarımızla beraber kuzu göbeklerimiz.
Evet.
Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler.